Düşmüşüz dermansız derde, yalan hile, nefsim sende. Düşmüşüz dermansız derde, yalan hile, nefsim sende. Nasıl bakacağım ben de Can Ahmet'in nur yüzüne, nasıl bakacağım ben de Can Ahmet'in nur yüzüne. Hastayım tevhid tabibi, insucinin tek sahibi, Ahmet'i Muhtar Habibi, nasıl bakarım yüzüne. Viran oldu kalp ocağım, dertlidir gönül kucağım. Viran oldu kalp ocağım, dertlidir gönül kucağım. Nasıl böyle varacağım Can Ahmet'in nur yüzüne, nasıl böyle varacağım Can Ahmet'in nur yüzüne. Hastayım tevhid tabibi, insucinin tek sahibi, Ahmet'i Muhtar Habibi, nasıl bakarım yüzüne. Aşk ile doğan sabaha banmışım ben çok günaha. Aşk ile doğan sabaha banmışım ben çok günaha. Ne yüzledi yem merhaba Can Ahmet'in nur yüzüne, ne yüzledi yem merhaba Can Ahmet'in nur yüzüne. Hastayım tevhid tabibi, insucinin tek sahibi, Ahmet'i Muhtar Habibi, nasıl bakarım yüzüne.
Yapma, olmaz. Olmaz, bitmeyecek.